Her gidenin arkasında gözüm kalıyor.
Gidesin mi geliyor?
Gidesim gelmiyor da.
Bir zamanlar ben giderdim.
Gittiği zamanki duygular aklına geliyor.
Evet.
Sen giderken dedi ki mesela o anki hissi ben dedi yaşadım dedi, biliyorum dedi o heyecanı falan dedi mesela arkandan.
Evet.
Kıskandı seni.
Şu an sen gittin, şimdi Batu gitti ya hani o bahane artık kim çıkarsa artık bahane şeyi var ya.
Bahane olduğunu biliyorsun yani.
Ama işte bahane de abi,
değil mi? Ama işte onu görmek isteği yani. Onu görme isteği.
Ama artık o da yok artık yani. Ben şurada.
Gel buraya be abi, sen de ne yapıyorsun ya?
Bilmiyorum ki. Yine gittin triplere giriyorsun. Gel şurada da otur ya.
Abi benim işim yok artık burada.
Gel muhabbet ediyoruz abi. Normal şeylerden konuşuyoruz.
Tamam, Muhabbet etmek de istemiyorum.
Gel şuraya.
Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sadece uyumak istiyorum artık ya.
Kırmızı bayrak nerede?
Begüm salla kanka. Konuşa konuşa zevkli oluyor.
Tırıdıp tıp tırıp tıp tırıp tıp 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 tıp. Kırmızı odaya gitmek istiyorum.
Kırmızı odalarda neler oluyor?
Adnan'ı çağırıyorum çünkü Ceyda konusunda onun gözlerini artık tamamen açmam gerektiğini düşünüyorum.
Ben de sevindim ya. Batuhan
Hayırdır inşallah.
Hayır neler oluyor hayatta?
Ayça'dır Ayça.
Bir de şu rüya gerçek olsa olsa,
sabah olup uyanınca
her şey
aynı kalsa.
Hoho. Melo.
Canım hoş geldin.
Hoş bulduk, ne haber?
Ben iyiyim de anlattıklarımdan sonra sen nasıl olacaksın bilmiyorum.
Ne konuda, ne anlatacağım?
Ceyda ile ilgili anlatmam gereken şeyler var sana.
<laughs> Ne gibi?
Eski sevgilisiyle alakalı değil.
Ya.
Ceyda arkada bize bir şeyler söylüyor. Hatta final gecesi senin arkandan da bağırarak söyledi ama sen duymadın.
Ne söyledi?
Diyor ki şey diyor, Adnan diyor buraya girmek için diyor beni kullandı diyor. Beni basamak olarak görüyor diyor. Ondan sonra işte sen buraya girmek için onu kullanmışsın. Buraya girdikten sonra da bir anlamı kalmadı herhalde artık. Biz de hatta Ayça ile onun ağzından kameraların önünde laf almak için seni kötüledik falan bayağı. Sana VTR verilirse yanlış anlama. Ondan sonra ama kameralar açıldığında kız ağzını açmıyor. Ama arkada sürekli benim sayemde buraya girdi. Ben olmasaydım buraya giremezdi falan bu şekilde konuşuyor. Ben de bunları senin bilmeni istedim.
Peki bu durumda sence kim şimdi gerçek aşkını, sevgisini gösteriyor anlamadım. Ya da ben mi O şahsı arayıp bu tarzda konuşmalar yaptım ya da ben mi bir şey yaparken aman bu Ceyda için önemsiz olur dedim sence?
İşte biz neyin ne olduğunun farkındayız. Gerçek sevenin kim olduğunun da farkındayız. Ama Ceyda hiçbir şeyin farkında değil. Hatta ben Ceyda'nın ağzından laf almak için dün de biraz belki fark etmişsindir bir şeyler söyledim işte. Adnan seni kullandı falan dedim hani ağzından lafı alayım diye ama kameraların açıldığında hiçbir şey konuşmuyor. Ama arkada senin hakkında sürekli bu şekilde konuşuyor. Yani benim sayemde girdi işte falan.
Sağ olsun.
Bunları bilmeni istedim.
Yok sağ ol.
Yani böyle bir insana tekrar bir şans verirsen senin için ne kadar büyük hata olacağını bilmeni istiyorum.
Ya şunu diyeyim Melis, hani tekrar bir şans verme değil. Ben hani tekrar bir şans verdim ona zaten ama bir şeylere başlarken o akıldaki soru işaretleri böyle konuşurken acaba bunu yapıyor mudur, şunu yapıyor mudur diye düşünmek beni yoruyor.
Hatta biz işte kızlar evinde konuştuk, ağzından laf almaya çalışıyoruz ya. Dedim ki Ceyda dedim hani demiştin ya dedim Adnan benim sayemde buraya girdi falan diye dedim. Şimdi dedim niye söylemiyorsun bunları? Ben öyle bir şey söylemedim dedi. Dedim ki Ceyda dedim biz oradaydık söyledin dedim. He dedi sinir anında söylemişimdir dedi.
Hangi anda söylüyorsa söylesin. Kendi bilir. Yani bu sefer yine haksız yere ben çıkacağım biliyor musun?
Evet, seni onun basamak olarak kullandığını düşünüyor Ceyda. Yani buraya girmek için onu kullandığını düşünüyor.
Ne diyeyim ki? Kendi düşüncesi. Siz öyle bir şey olduğunu düşünüyor musunuz? Dün öyle söyledin ama öyle bir şey olduğunu...
Ya biz kesinlikle öyle bir şey olduğunu düşünmüyoruz. Ama ağzından laf almamız için seni kötülememiz gerekiyor ki Ceyda'nın yanında gibi gözükmemiz gerekiyor.
Ya fark ettim.
Ama kız ne olursa olsun kameralar açıldığında farklı bir Ceyda. Ama kameraların arkasında çok farklı bir Ceyda. Yani çok yorulduk. Ceyda'nın iki yüzünün olmasından gerçekten çok yorulduk. Dilini de tutamıyor. Yani bizim gelip burada bunları söyleyebileceğimizi tahmin edemiyor.
Yok. Tahmin edemiyor. Tahmin edemiyor. Tamamen o an
Tahmin ediyorsa da umurunda değil, nasıl olsa kamera kapalıyken konuştum diyor.
inkar edebiliyor.
İnkar ediyor. Sonuna kadar inkar ediyor ve çok kolay yalan söyleyebiliyor. Ve ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ceyda bu evi seviyor. Seni değil. Ceyda seninle değil kiminle olursa olsun bu evde kalmak için birlikte olurdu. Anladın mı? Neden sen Ceyda'ya aşk ilan ettiğinde Ercan'dan vazgeçti, seni seçti biliyor musun? Sadece sen yakışıklı olduğun için. Eğer başka bir aday olsaydı, yine yakışıklı bir adam olsaydı onu da tercih ederdi. Yani olay sen değilsin. Olay karşısında yakışıklı bir adam olması ve bu evde kalması. Hatırlıyor musun? Ceyda bu evden giderken ne kadar ağlamıştı. Eğer seni seviyor olsaydı Ceyda giderken bu evden ağlamazdı. Derdi ki sevdiğim adama gidiyorum, niye ağlayayım ki derdi. Ben mesela olsam derim ki Adnan'a gidiyorum ya niye ağlayayım derim. Ama o ağladı. Çünkü bu evi seviyor.
Ve senin bunları artık görmeni istiyorum.
Ya ben...
Körü körüne gitme.
Yok, körü körüne gitme gibi bir durum yok artık. Gitmiyorum zaten. Bitti. Benim için şu anda öyle evde arkadaşlarımla beraber takılıyorum başka. Yoksa Ceyda benim için gerçekten bitti. O şu an belki de suçlama politikasıyla beni suçlamaya çalışacak.
Evet.
Varsın suçlasın, ne diyeyim ki? Ben onun hakkında bir kelime bile ağzımı açmıyorum.
Yani Kız seni aşağı çekmeye çalışacak ve sakın bu numaralara gelme.
Diyor bir numaraya gelmem. Ben her zaman sakinim. Ben başkasına benzemem. O beni ne kadar fişniklemeye çalışsa da alttan alttan dürtse de ben kimseye benzemem. Ben sakinliğimi yine korurum. Neyin ne olduğunu çok iyi biliyorum zaten. O konuda yine sağ ol. Böyle bir şey.
Bugün de gayet iyiydi. Hatta dedim ki Ceyda Bugün dedim ama bugün daha normal, hani ağlamıyor etmiyor.
Dün de iyiydi.
Gayet iyi işte sizin resimlerinizi kaldırdı falan. Yok üzülüyorum falan ayakları. Ben dedim ki Ceyda bugün gayet iyisin dedim. E dedi ne yapayım dedi, kendimi salayım mı, üzüntüden hani öleyim mi gibisinden bir şeyler dedi. Ben de iyi dedim, üzüntüden niye şey yapasın Ceyda dedim, tabii kendini salma dedim. Gayet iyi, makyajını yapmış, saçlarını yaptırmış, güzelce Giyinmiş, topuklularını giymiş, gelmiş yani.
Maşallah.
Hiçbir ayrılık acısı yok Ceyda'da.
Aa, kolye oldu. Geçen sefer kolyeye bakıp çizmiştim. Şimdi nasıl çizeceğim?
Çok azıcık kahven, azıcık şey olur.
Tamam.
Kırmızı odalardan gelmiyorsun bu aralar.
O da kırmızı odaların
Vazgeçilmez adam oldun ya.
Ceyda mı Betülay mı?
Melis.
Anlat bakayım ne oldu?
Bir şey olmadı.
Niye gittin abi durduk yere kırmızı odaya?
Bayrak abi ya. Kardeşim.
Bayrak da sallamadım.
O senin abi.
He?
Suçu kimle yaptın?
Anlat.
Odada ne yaptınız kardeşim?
Kim çağırmıştı?
Odada ne yaptınız
Bizden kimse çağırmadı seni.
Kimse bayrak sallamadı.
Kimse bayrak da sallamadı.
Geçen Emre ile konuştuk abi. Sen o kırmızı odaya girip de Ali buraya gelsin nasıl dedin ya?
<laughs> Aynen ya. Nasıl dedin? Allah aşkına o kameraya dönüp nasıl yaptın onu? Bir yapsana bize.
Bugün dedim Ali'yi kırmızı odaya çağırmak istiyorum.
Çok romantik konuşuyorsun.
Ali demiş.
Oho.
Emre diyor ki ilk kırmızı odaya girişim. Odaya bir girdim, Murat abi karşımda.
Ne Murat abi ne demişti sana?
Sen kim bekliyordun?
Bekliyor muydun beni demişti.
Ben karşı taraftan bir gelin adayı bekliyorum. En azından biri çıkar dedim ama Murat abi görünce şaşırdım tabii.
Murat abi ne demişti sana? Murat abi ne demişti sana?
Söylemiş işte Ali'yi buraya davet
Yok yok, Murat abi şey demiş. Bekliyor muydun beni?
Yani ne konuştuğunu sanki bilmiyoruz. Sence öyle değil midir Murat abi?
Bence de öyle.
Değil mi?
Kesin. Öyle tabii canım, neyi?
Neyse kardeşim Sen sakladığını san ama.
Emre. Sen Ankara'nın çay yolunda, ben Dikmen'indeyim. Yok böyle bu numaralarla bana söylettirmeye çalışma numaralarını yemez Adnan.
Yok öyle bir numara kardeşim.
İyi.
Bunun öyle bir şey olsa bile o fikir benden çıkmaz. Çıksa çıksa Semih'ten çıkar yani.
Öyle bir şey yok.
Sen tutup başka bir konu, daha önemli bir konu söyleyeceğim. Ben de diyeceğim ne alakası var kardeşim, öyle değil böyle oldu olay diyeceğim. Sen de o zaman...
Ha, yani senin Melis'in çağırdığını bize söylemeyeceksin yani.
Öyle mi?
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.